Oktet Yayınları'nın hazırlamış olduğu iki bin yirmi beş iki bin yirmi altı Eğitim Öğretim Yılı Kimya Dersi dokuzuncu sınıf birinci dönem birinci yazılıya hazırlık çalışması senaryo bir ile birlikteyiz arkadaşlar. Birinci sorumuzda yakıcı, patlayıcı, radyoaktif, zehirli, çevreye zararlı yukarıdaki ifadeler hangi kimyasal uyarı işaretine aitse aşağıdaki boşluklara yazınız demiş. Gördüğünüz gibi etrafa maddeler sıçrıyor arkadaşlar. Eğer etrafa maddeler sıçrıyorsa bu patlayıcı madde örneğidir. Patlayıcı madde. Kuru ağaç, ölü balık bu çevreye zararlı. Çevreye, çevreye zararlı işareti arkadaşlar bu. O harfinin etrafından ateş çıkıyor ise bu yakıcı, yanıcı değil bakın yakıcı. Bu radyasyon işareti arkadaşlar. Hastanelerde de çok karşılaşmışsınızdır bu işaretle, özellikle röntgen bölümlerinde. Kuru kafa işareti ölümü temsil ediyor. Yani zehirli e, işareti de budur arkadaşlar. Toksik, zehirli madde işaretidir. İkinci sorumuzda Erlenmeyer, balon jöje, huni, beher glass, cam balon. Yukarıdaki ifadeler hangi cam malzemeye aitse aşağıdaki boşluklara yazınız. Ee, Beher glass genel itibariyle çözelti hazırlamada kullanılır arkadaşlar. Birinci e, şeklimiz beher'e aittir. Bu Erlenmeyer, e, Erlenmeyer bu da çözelti hazırlamada ve değişik işlemlerde laboratuvarda kullanılır. E, üçüncü şeklimiz balon jojedir arkadaşlar. Cam balon pardon, bu cam balon. Bu cam balondur. Üçüncü şeklimiz. Dördüncü şeklimiz balon jojedir. Balon jojede cam balondan farkı ince uzun olması cam kısmının. Son şeklimiz de huniye aittir. Bu süzme işlemlerinde kullanılır. Üçüncü sorumuzda yukarıdaki atom, atom modelleri kronolojik olarak sıralayınız. İlk olarak arkadaşlar Dalton atom modeli ile atom modellerimiz başlar. Kalem almayı unuttuğum için öyle oldu. Dalton atomu içi dolu küre olarak belirlemiştir arkadaşlar. E, parçalanamaz, kendisinden daha küçük yapı taşlarını ayrılamaz. Bir atomun e, tüm e, şeyleri, bir elementin tüm atomları tamamen birbiriyle aynıdır. Farklı elementlerin atomları birbiriyle aynı olamaz. Bileşikler oluşturulurken de bu atomlar belirli oranlarda birleşerek bileşikleri oluştururlar demiştir Dalton. Daha sonra arkadaşlar Thomson atom modeli gelir. Üzümlü kek modeli bu da. Dalton içi dolu küre, Thomson üzümlü kek modeli. Artık elektron yani atomda artı ve eksi yüklü parçacıkların varlığı ortaya çıkmıştı. Ee, Thomson da Crookes tüpleriyle çalışmış, e, elektronları bulmuş ve dolayısıyla atom artı yüklü parçacıklardan oluşmuştur. Eksi yüklü parçacıklar ise bunun içerisinde homojen olarak dağılmıştır. Atomu oluşturan tanecik artı yükler. Atomun kütlesini oluşturan yapı da artı yüklerdir. Atomun yarıçapı yaklaşık olarak on üzeri eksi sekiz e, santimetredir şeklinde söylemiştir Thomson. Atomu artı yüklerden oluşan bir küre olarak tanımlamıştır. Eksi yükler de bunun içerisinde homojen olarak dağılmıştır dedi.
Thomson. Daha sonra Rutherford geliyor. Rutherford Thomson'ın öğrencisidir normalde. E, hocasının modelini desteklemek için e, ince altın levha üzerine artı yüklü alfa parçacıklarını göndermiş. E, dolayısıyla eğer atom artı ve eksi yüklerden homojen olarak oluşmuş olsaydı artı yüklerin yarısı karşıya geçerken yarısı geri yansıması gerekirdi diye düşünmüştür. Fakat artı yüklerin çok büyük bir kısmı karşıya geçerken ince altın levhadan çok az bir kısmı geriye yansımış. Dolayısıyla buradan hareketle atom e, artı yüklerin çekirdek denilen çok küçük bir hacimde toplandığı, eksi yüklerin çok büyük bir hacimde dağıldığı boşluklu yapıya sahiptir demiştir Rutherford. Ve atomu, atomun kütlesi artı yüklerin yaklaşık iki katıdır. İşte atomun yarıçapı yaklaşık olarak on üzeri eksi sekiz metre, çekirdeğin yarıçapı on üzeri eksi on üç metredir şeklinde söylemiştir. Santimetre de olabilir bu. Şeklinde söylemiştir Rutherford. Kronolojik sıraya devam ediyoruz. Rutherford'dan sonra arkadaşlar Bohr atom modeli gelir. Bohr atom modeli de Bohr e, tek elektronlu taneciklerin spektrumlarını incelemiş ve buradan hareketle elektronlar çekirdek denilen elektronlar çekirdeğin etrafında çizgisel yörüngelerde sürekli olarak hareket halindedir. E, sonucunu ortaya koymuştur. Modelini tasarlamıştır. E, bu da yörüngeli model. E, çizgisel yörüngelerde elektronlar sürekli hareket ediyor. Rutherford çekirdekli model. Çekirdekte bulunuyor artı yükler. Thomson üzümlü kek, Dalton içi dolu küre. Bohr atom modelinden sonra ise günümüzde kullandığımız modern atom modeli geliyor. Elektronlar çizgisel yörüngelerde hareket edemezler. Belirli enerji seviyelerinde elektronların bulunma olasılığının yüksek olduğu bölgelere e, orbital denir. Zira biz atom çekirdeği etrafında elektronun bulunduğu yeri tespit etmemiz mümkün değildir. Heisenberg belirsizlik ilkesi diyoruz buna da. Dolayısıyla kronolojik sıramız bu şekilde arkadaşlar. Dalton, Thomson, Rutherford, Dalton, Thomson, Rutherford, daha sonra Bohr atom modeli ve modern atom modeli geliyor. Dördüncü sorumuzda kimya laboratuvarında uyulması gereken kurallardan üç tanesini yazın şeklinde bir soru olmuş arkadaşlar. İşte laboratuvarda önlük kullanmalıyız. Önlük kullanmalı. Kapalı ayakkabılar kullanmalıyız arkadaşlar. Kapalı terlik, ayakkabı neyse. Kapalı terlik, ayakkabı. Deneyin durumuna göre gözlük e, kullanılmalı laboratuvardan. E, yiyecek içecek tüketilmemeli. Yiyecek, ye, yiyecek, yiyecek, içecek tüketilmemeli. E, tüketilmemeli. Bunları yazmasam olur herhalde. Söylesem de olur yani bunları. E, ondan sonra arkadaşlar e, laboratuvarda deney yaparken kırık çatlak malzeme varsa e, kırık çatlak malzeme e, malzeme ile çalışılmamalı. Malzeme kullanılmamalı. Bunlar kullanılmaz. E, kullanılmama, kullanılmamalı. E, deri yoluyla hastalıkların bulaşma riskinden dolayı laboratuvar ortamında çalışırken E, açık yaramız varsa o zaman mümkün olduğu kadar yaramızı kapatmalı veya deney yapmamalıyız arkadaşlar. E, ondan sonra sigara zaten laboratuvar ortamında içilme, içilmez, yani laboratuvar ortamında sigara içilmez. E, ondan sonra kimyasal maddeler koklanarak hangi kimyasal madde veya tadına bakılarak hangi kimyasal madde gibi bir şey içerisine kesinlikle girilmez arkadaşlar laboratuvarda. Beşinci sorumuzda aşağıdaki kimyanın alt disiplinleri ile alakalı bilgiler verilmiştir. Bilgilerin kimyanın alt disiplinlerinden hangisine ait olduğu kutucuklara yazınız. Arkadaşlar bu kimyanın alt disiplinleri ile alakalı size anahtar kelimeleri vereyim arkadaşlar. Anorganik kimya, asit, baz, tuz, oksit. Asit, baz, tuz, oksit sınıfı bileşikleri inceleyen kimyanın alt disiplinine anorganik kimya denir. Organik kimya, karbon temelli bileşikleri inceleyen kimyanın alt disiplinidir. Biyokimya, canlı organizmalarda meydana gelen kimyasal olayları inceleyen kimyanın alt disiplinidir. Polimer kimya, e, monomer dediğimiz yani tek bir yapının uc uca bağlanarak çok büyük moleküller oluşturması olayı polimer. Kelimemiz polimerdir arkadaşlar. Genellikle petrol türevlerinden elde edilir. Fizikokimya, kimyasal olaylardaki enerji değişimleri, enerji değişimleri, kimyasal olayların hızları, ısı değişimi, ısı enerji aynı şey. E, bu kelimeleri yakaladığımızda da fizikokimyanın ilgi alanına girdiğini söyleyeceğiz. Analitik kimya ise kimyasal malzemelerin, maddelerin, kimyasal maddelerin e, kalitatif, kanita, e, kantitatif analizi, volümetrik analizi, nicel, nitel analizi, yani analiz kelimesi bizim için ana kelime. E, bu kelimeler bize e, kimyanın alt disiplini yakalamamızı sağlar arkadaşlar. Canlıların yapısında yer alan kimyasal maddeleri ve kimyanın süreçlerini inceleyen kimya disiplinidir dediğimizde hemen buna biyokimya diyeceğiz. Çünkü canlı kelimesini yakaladık burada biz. Biyokimyadır bunun e, alt disiplini. Karbon ve karbon bileşiklerini inceleyen kimya alt disiplini, karbon kelimesini yakaladık. Hemen buna organik kimya diyeceğiz arkadaşlar. Organik kimyadır bunun alt disiplini. Maddenin kimyasal bileşenlerini, madde içerisindeki miktarları bakın nitel, nicel olarak inceleyen kimya analiz yaptı. Yani nitel olarak, nicel olarak. Örneğin su hangi elementlerden oluşmuş? Hidrojen, oksijen, nitel. E, hidrojenin miktarı ne kadar, oksijenin miktarı ne kadar? Nicel. Bunu da sayısal olarak verilerini belirledi. Bu da analitik kimyanın ilgi alanına girer. Analitik kimya ilgi alanına girer. Kimyasal olaylarda fiziksel faktörlerin sıcaklık, bakın sıcaklık yani enerji, basınç, hacim, derişim etkilerini inceleyen kimya disiplini bakın fiziksel olayları inceliyor. Yani fizikokimyanın alt bilim dalına girdi bu da. Fiziko kimya arkadaşlar bu da. Organik olmayan asit, baz, tuz, su gibi bileşikler dediği zaman bu da hemen ne diyeceğiz biz buna biz? Anorganik kimya diyeceğiz arkadaşlar. Kevlar, kauçuk, P V C. Bakın kevlar, kauçuk, P V C. Şu P V C'yi çıkarabilirsiniz. Polivinil klorür, kapı pencere doğraması.
Karbonhidrat, protein gibi yapıları inceleyen kimya alt disiplini. Kevlar'da kurşun geçirmez yelek. Kauçuk hem ağacından üretiyor hem bunun petrolden üretilenleri var. Otomobil lastiği, bunlar polimerdir arkadaşlar. Bu da polimer kimyanın ilgi alanına girer. altı, yedi, sekiz soruları verilen tabloya göre cevaplandıracağız. altıncı sorumuzda öz bakım ürünü olan maddeleri yazınız diyor arkadaşlar. Öz bakım yani cilt bakımı veya kendi şahsi bakımımızla alakalı öz bakımda kullandığımız arkadaşlar burada sabun öz bakımda kullanılır. E, deterjan kullanılmaz. Deterjan e, çamaşır temizliğinde. Diş macunu öz bakımda kullanılır. Diş macunu, e, çamaşır suyu kullanılmaz. Sirke, gazlı içecekler, anti asit mide tableti, şampuan öz bakımda kullanılır arkadaşlar. Şampuan, e, limon tuzu da kullanılmaz arkadaşlar. Sabun, diş macunu, şampuan öz bakımda kullanılan buradaki kimyasallardır. Yedinci sorumuzda genel temizlikte kullanılan maddeler yazınız. Genel temizlikte kullanılan maddeler diyor arkadaşlar. Genel temizlik. E, temizlik ifadesi yer aldığına göre şimdi yedinci soruyu çözüyoruz. Genel temizlik. E, dolayısıyla sabun genel temizlikte, deterjan, deterjan genel temizlikte kullandığımız madde, diş macunu, diş macunu, e, dişlerimizi temizliyoruz. Çamaşır suyu, çamaşır suyu, çamaşır suyu. Öz bakımı da dahil etmiş oldum genel temizliğe. E, sirke arkadaşlar, e, çaydanlıkları temizlerken, kireçli kısmı temizlerken sirke kullanılabilir. Gazlı içecekler olmaz. Antiasit mide tableti, şampuan, e, şampuan saç bakımında e, kullandık. Genel temizlikte kullandığımız maddeler oldu arkadaşlar. Bunlar da veya öz bakımı çıkartacak olursak burada deterjan ve çamaşır suyu, deterjan, çamaşır ve sirke, çamaşır suyu ve sirke e, genel temizlikte kullanılan maddeler şeklinde sıralayabiliriz arkadaşlar. Sekizinci sorumuzda da pas temizlemede kullanılabilecek ürünleri sebepleriyle yazınız. Arkadaşlar pas dediğimiz hadise e, bazdır. Demir oksit, yani metalin paslanması. E, demir oksit bileşikleridir. Bunlar da metallerin oksitleri olduğu için bazik özellik gösterirler. Dolayısıyla bunları temizlerken ne kullanırız arkadaşlar biz? Asitleri kullanırız. Asit kullanacağımız için de çamaşır suyu olmaz. Sirke e, pas temizliğinde kullanılır. Çünkü kendisi asetik asitten elde edilir. C H üç O H'tan elde edilir. E, gazlı içeceklerde, gazlı içeceklerde pas temizliğinde kullanılabilir arkadaşlar. Çünkü yapılarında karbonik asit mevcuttur. H iki C O üç. E, anti asit mide tableti, antiasit mide tableti bazlardan oluşur. Şampuan, limon tuzu. Limon tuzu da asit olduğu için yine e, pas temizliğinde kullanılabilir arkadaşlar.
Dokuzuncu soruda aşağıdaki verilen elementlerin elektron dizilimlerini yazarak periyodik cetveldeki yerlerini belirleyiniz. beş e, tane proton, beş tane elektron var. bir S kare, iki S kare, iki P üzeri bir şeklinde elektron dizilimi yazılır. Şu sıralamayı bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altı, dört S kare, üç D on, dört P altı, beş S kare, dört D on, beş P altı şeklinde bu devam eder. Say say, para say, para say, dede para say, dede para say. Yani buradan da itibaren altı S kare gelecek. Hepsini yazayım en iyisi. dört F on dört, beş D on, altı P altı gelecek. Daha sonra yedi S kare, beş F on dört, altı D on, yedi P altı gelecek. Üstteki rakamlar bize elektron sayısını veriyor. Şuraya yazdığım iki, iki rakamları elektron sayısını veriyor. S'lerin katsayıları arkadaşlar periyot numarasını veriyor. S'lerin katsayıları periyot numarasını veriyor. Eğer S ile biterse S'nin üzerindeki elektron sayısı bir A veya iki A grubu olduğunu belirliyor. Eğer P ile biterse en son yazdığımız S ile P'nin üstleri toplamı da üç A ile sekiz A grubu arasındaki elementleri veriyor. Eğer D ile biterse en son yazdığımız S ile D'nin üstleri toplamı da bize B grubu elementlerini vermiş olacak. F ile biterse arkadaşlar direkt ne diyoruz biz? Lantinit veya aktinittir diyoruz. Evet, şimdi bakalım o zaman. Bizim elektron dağılımımızda beş tane elektron olduğu için iki, dört, beşte bitirmiş olduk. P orbitali ile bittiği için bir kere üç A ile sekiz A arasında olacak. En son yazılan S'nin katsayısı periyodu verdiğinden dolayı ikinci periyot elementi diyeceğiz biz buna. İkinci periyot. En son yazılan S ile P'nin üstleri toplamı üç. A grubu elementi diyeceğiz. U I P A K'a göre üç A grubu elementleri ise on üçüncü grup elementleridir. bir A grubu elementleri birinci grup, iki A grubu elementleri ikinci grup. Daha sonra on tane B grubu araya girer. üç A grubu elementleri on üçüncü grup, dört A on dördüncü grup, beş A on beşinci grup, altı A on altıncı grup, yedi A on yedinci grup, sekiz A on sekizinci grup elementleridir. Alüminyuma geçelim arkadaşlar. bir S kare, iki S kare, iki P altıya kadar geldim. Üstleri topladığımda on yaptı. Daha sonra üç S kare geliyor. on iki. Geriye bir elektronum kaldığı için onu da üç P birin üzerine yazdım. Yine P ile bitti. Yani bizim elementimiz üç A ile sekiz A grubu arasında olacak. En son yazılan S'nin katsayısı periyodu verecek. Üçüncü periyot elementi bu elementimiz. P ile bittiği için P ile S'nin üstleri toplamı A grubunu verecek. üç A grubu. üç A grubu elementleri de on üçüncü grup elementleridir. E, Skandiyum yirmi bir elementine yazalım. bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altıya kadar geldim. Üstteki rakamları toplayınca on sekiz yaptı. yirmi bire geleceğiz. dört S kare yirmi yaptı. üç D bir ile sonlandı. Bu sefer D ile sonlandığı için elementimiz B grubunda yer alacak arkadaşlar.
Buna dikkat edelim. En son yazılan S'nin katsayısı periyodu verecek. Dördüncü periyot elementidir. Dördüncü periyot. D ile bittiği için en son yazdığım D ile S'nin üstleri toplamı üç yaptı. Bu da üç B grubunu verir. üç B grubu da üçüncü gruptur arkadaşlar. Bunları da sayayım isterseniz. bir A iki A'dan sonra üç B grubu gelir. Periyodik tabloyu zihninizde canlandırın. üç B üçüncü grup, dört B dördüncü grup, beş B beşinci grup, altı B altıncı grup, yedi B yedinci grup, sekiz B sekizinci grup, ikinci sekiz B dokuzuncu grup, üçüncü sekiz B onuncu grup, bir B on birinci grup, iki B on ikinci grup. Daha sonra da üç A grubu geliyor. Bu da on üçüncü grup şeklinde ilerler periyodik tabloda. Yani üçüncü grup elementidir. Demir elementine geçtiğimiz zaman bir S kare, iki S kare, iki P altı, üç S kare, üç P altıya kadar geldik. Buraya kadar on sekiz yapıyordu. dört S kare yirmi yaptı. Şuradaki sıralamadan yazıyorum arkadaşlar. yirmi, yirmi altıya kadar geleceğiz. O zaman üç D altı ile sonlanır. Elementimiz yine dördüncü periyot elementidir. Dördüncü periyotta bulunur. Eğer D ile bittiyse en son S ile D'nin üstleri toplamı sekiz yaptı bakın. sekiz, dokuz, ikinci sekiz B oluyor. on, üçüncü sekiz B oluyor. O zaman bu sekiz B grubunda yer alır. sekiz B, birinci sekiz B grubunda yer aldığı için de sekizinci grup elementidir diyoruz. İkinci sekiz B, dokuzuncu grup. Üçüncü sekiz B, onuncu grup. Daha sonra bir B ve iki B geliyor arkadaşlar. on bir ve on ikinci grup şeklinde oluyor. Yazılılarınızda hepinize başarılar dilerim arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.